Selam arkadaşlar, uzun zaman sonra yine kendimi göstererek çektiğim videolardan bir tanesi çekiyorum arkadaşlar. Bu videoda konuşacağımız mevzu arkadaşlar, videoların izlenme sayı, gelen destek sayı ve kanalıma abone olan kişilerden bahsedeceğim arkadaşlar. Ama ondan önce size bir şey söyleyeceğim. Normalde videolarda sık sık söylüyorum arkadaşlar, her gün video gelecek ama sözümün üstünde durmuyorum maalesef ki. Çünkü her gün video atamıyorum, bazen bazı günlerde teknik sorunlar çıkıyor. O yüzden arkadaşlar her gün video atamıyorum. 2-3 günden bir videoları atabiliyorum ama bundan sonra söz veriyorum ki her gün sık sık video atmaya çalışacağım. Bazı teknik sorunlar da çıksa yine de videoları akşam 6'ya yani 18.00'a falan yetiştirmeye çalışacağım. Neyse, bu da belirttiğimize göre artık videoda konuşacağımız mevzuya geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi ilk mevzumuza gelirsek arkadaşlar, son videolara gelen destekler beni çok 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 mutlu ediyor. Gerçekten ben seviniyorum arkadaşlar. Beni sevindirdiğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Son zamanlarda videolarıma gelen like'lar, destek sayıları falan çok iyi arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz bu kanalda. Umarım 100 abonede ulaşabiliriz arkadaşlar. Ha bu arada neden canlı yayın açmadı diye sorarsanız arkadaşlar, hatırlarsanız buna benzer bir short yapmıştım arkadaşlar ve orada söylemiştim ki 50 aboneye ulaştık ve canlı yayın açacaktım arkadaşlar, ama canlı yayın açmak için ekstrada bayağı bir shortsumun olması lazım. O yüzden de shortsları çektim arkadaşlar. O shorts'u çektim. Normalde bu videonun yerine bir shorts gelecekti arkadaşlar. Sonra da uzun zamandır bir kendimi göstererek video çekmediğimi anladım ve kendimi göstererek bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ama normalde bu video yerine bir shorts gelecekti arkadaşlar. Güzel bir Minecraft shorts'u gelecekti. Ama o yerde kendimi göstererek bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Neyse. Şimdi biraz da çok hızlı konuştum. Biraz derinden nefes alayım geleyim arkadaşlar. Buraları kesiyorum, videoları durduruyorum. Çünkü nefes alıp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Tamamdır arkadaşlar. Derinden nefes alıp geldim. Artık yine de hızlı hızlı konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelen abone olan kişilere gelirsek arkadaşlar. Benim çok yakın bir destekçim var. Gerçekten her videoma destek oluyor ve ilk video like atan, kanalıma abone olan kişi de o olmuş arkadaşlar. Bu insan, bu kişi, yani bu takipçi bana çok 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 destek gösteriyor. O yüzden ona çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki var. Çünkü her gelen videoya destek atıyor arkadaşlar. Yorum yapıyor. Sonra like atıyor. Kanalıma ilk abone olan kişilerden biri de olabilir arkadaşlar. Yani o takipçi bana baya bir destek gösteriyor. Benim baya bir takipçim var ama bu söylediğim takipçim Çok yani bana çok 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 destek gösteriyor. O yüzden ona çok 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 teşekkür ederim. İyi ki var. Neyse, şimdiki sorumuza gelelim arkadaşlar. Ben şimdiki sorumuza gelmeden önce, pardon, sonraki konumuza gelmeden önce önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size. Bu videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone ol butonu ne diye sorarsanız arkadaşlar, aşağıda kırmızı bir buton var. Üzerinde beyaz harflerde abone ol yazmış arkadaşlar. Ona tıklayıp kanalıma abone oluyorsunuz ve sizin için bunlar çok küçük bir şey gelebilir ama benim için çok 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 büyük bir rol oluyor kanala abone olup like atmak. Ayrıca bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açarsanız her gün video paylaştığım anda haberdar olursunuz arkadaşlar. Bildirim ne diye sorarsanız arkadaşlar, abone ol butonunun sağında arkadaşlar şöyle bir zil butonu var, ona tıklıyorsunuz ve bildirimleri aktif hale getirmiş oluyorsunuz. Bu da belirteyim arkadaşlar, bilmeyenler varsa. Neyse, sonraki yorumlara gelelim arkadaşlar. Şimdi yorumlara gelirsek arkadaşlar, son zamanlarda yorumlar yapıyorsunuz arkadaşlar ve güzel yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Ama son videoya gelirsek arkadaşlar, beni çok üzdünüz. Çünkü hatırlarsanız bu da 5-6 gün veya 4-5 gün önce Demir Golem tarafından öldüm diye bir video çekmiştim arkadaşlar. Orada kendime enayi mal demiştim ama şaka yapmıştım arkadaşlar. Bir insan gerçekten durup yorumları mal ya yazmış arkadaşlar. Bir tane o en yakın takipçi var ya, o da yazmış ki arkadaşlar, abi Granny oynar mısın? Bu arada arkadaşlar, Granny benim en korktuğum oyunlardan bir tanesi ama istesem oynayabilirim. Granny videolarını izliyorum. Böyle hoşuma gidiyor. Güzel bir oyun. Ben korku oyunlarına bayılırım arkadaşlar. Bu arada bu aralar farklı oyun videolarda gelecektir arkadaşlar. Tepki videoları falan da gelecek. Bundan da haberdar olun arkadaşlar. Şimdi demiş ki abi Granny oynar mısın? Granny dediğim gibi benim en korktuğum oyunlardan bir tanesi. Aslında o kadar da korkunç değil de yani videolarda izliyorum ama oyunda oynayamıyorum arkadaşlar. Oyunda oynarken biraz korkuyorum arkadaşlar ama yine de o takipçim için arkadaşlar Granny videosu da çekeceğim arkadaşlar. Ama bu aralar değil arkadaşlar. Biraz cesaretimi toplayıp o videoyu çekmem lazım. Çünkü Granny biraz da fazla oyun. Yani videoyu yetiştiremeyebilirim arkadaşlar. Ama neyse ki son zamanlarda kesme işlemini artık gerçekleştirebiliyorum. Kesme işlemi beni baya bir şey yapıyor arkadaşlar. Mutlu ediyor. Çünkü kesme işlemi arkadaşlar şu şekilde bir şey. Videoda sıkıcı olan kısımları kesiyorum ve tekrardan videonu basıyorum ve video devam ediyor. Yani video son gaz devam ediyor.
Neyse o zaman arkadaşlar, benim bayağı bir ağzım yoruldu. Gerçekten boğazım ağrıdı konuşmakta. Artık videomuzun sonuna gelebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi video like atıp kanala abone olursanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman like atıp abone olduysanız ve aşağıdaki zil butonunu aktif ettiyseniz videomuzun sonuna gelebiliriz. Bu arada dediğim gibi yine bu aralar sık sık her gün videolar gelecektir arkadaşlar. Yarın da güzel bir Survivor serisi atacağım tekrardan. Hatırlarsanız bir videomda demiştim ki yazda güzel bir Survivor serisi atacağım arkadaşlar. Artık yaza bir bayağı az kaldı arkadaşlar. Yaza az gün kaldığı için artık ben zaman kaybetmeden Survivor serisini açmak istiyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman çok vakit kaybetmeyelim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Merak etmeyin, her gün son gaz videolarımız devam edecektir arkadaşlar. Teknik sorunlar çıksa da yine dediğim gibi videoları çekeceğim. Her gün video atacağım yani arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Sağlam beslenin arkadaşlar. O zaman hadi bye bye. Bu arada shortslarda da devam edeceğim arkadaşlar. O kadar da fazla video çekmeyeceğim. 3 tane video, bir tane shorts falan ilerleyecek arkadaşlar. Bu mantıkla ilerleyecek. Hadi bakalım arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim. Hadi bakalım o zaman kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Bye bye. Dur bir daha yapacağım arkadaşlar. Bu pek olmadı. Bye bye.